Elazığ'da iki bin yirmi yılında yaşanan altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremde hasar alan bir bina yıkıldı. Yıkım esnasında beşinci katta bulunan bir dairenin dolabı yan binadaki apartmanın duvarında asılı kaldı. O mutfak dolabı şimdilerde kuşlara yuva oldu.
Şehit İlhanlar Caddesi'nde bulunan sekiz katlı bir bina iki bin yirmi yılında meydana gelen altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremde ağır hasar alarak yıkımına karar verilmişti. Yıkım esnasında beşinci katta bulunan bir dairenin mutfak dolabı daire sahibi tarafından duvardan sökülmedi. Yıkım esnasında yan binaya zarar verebileceği gerekçesiyle duvara asılı kalan dolap çıkartılmadı. Yaklaşık iki buçuk yıldır duvarda asılı olan mutfak dolabı şimdilerde kuşlara yuva oldu. Mahallede bulunan kuşlar dolabı yuva olarak kullanıyor. Vatandaşların da dikkatini çeken ve iki buçuk yıldır yan binanın duvarında asılı kalan mutfak dolabını görenler bol bol fotoğraf çekerek sosyal medyasından paylaşım yapıyor.